Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Ee, Erzurum e, İlitam e, tefsir metinleri e, dersinin birinci ünitesini inşallah işleyeceğiz. E, kıymetli arkadaşlar, birinci ünite e, Taberi'nin El Camiül Beyan An Tevili Ayil Kur'an isimli e, tefsirinin e, Bakara suresinin birkaç ayetini aldığı e, bölümünü burada bize e, ders olarak vermişler. Arkadaşlar, e, önce tefsir hakkında bir e, bilgi vereyim. E, tefsir, rivayet tefsiri türünden bir tefsir. Arkadaşlar, bu söylediklerimi not edin. Çünkü e, bu söylediklerim e, üniteye dayalı bilgiler. Harici bilgiler değil. Bunlardan sorumlu tutulabiliriz. E, tutulabiliriz. E, bundan dolayı e, not etmenizde fayda olacaktır. E, rivayet tefsirinin diğer ismi mesur tefsir veyahut da nakli tefsir olarak da geçiyor. Rivayet tefsirini diğer tefsirlerden ayıran e, özellik şudur. E, isminden de anlaşılacağı gibi rivayet tefsiri e, Kur'an'ı yine Kur'an ayetleriyle tefsir e, e, edilmesine rivayet tefsiri deniliyor. Edilen tefsir türleridir. E, veyahut da e, Kur'an ayetlerini hadisi şeriflerle, sahabe sözleriyle, tabi'in sözleriyle e, tefsir edilmesine rivayet tefsir deniliyor. E, Taberi e, diğer tefsir türlerine de arkadaşlar biraz karşı çıkıyor. Yani onları pek fazla muteber görmüyor diğer tefsir türlerini. E, Taberi'nin asıl ismi Muhammed. Bunu kaydedin. E, çünkü bunlar çıkabilir. E, ismi Muhammed'dir. E, neden Taberi denilmiş? Taberistan'da doğduğu için e, Taberi denilmiş. Taberi diye biliniyor. Ama Muhammed diğer künyesi verilmediği için ben de burada e, söylemeye gerek duymuyorum. Burada yazılanlardan e, sorumlu olduğumuz için buradaki yazılanların dışına çıkmayacağım inşallah. Evet. E, şimdi metine başlayalım inşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Evet. Tefsiru Suratil Bakarati. Bakara suresinin tefsiri. Bismillahirrahmanirrahim. El kavlu fi tevili kavlihi Teala. Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'indeki, yani kavlihi dediği Kur'an-ı Kerim'indeki şu söz, hangi söz? Elif Lam Mim. İşte bu söz el kavl Elif Lam Mim sözü hakkında Kale Ebu Cafer. Ebu Cafer isimli müfessir diyor ki İhtelefet teracimetul Kur'ani, Kur'an müfessirleri ihtilaf ettiler. Fi tevili kavlillahi Teala, Allahu Teala'nın bu sözü hakkında.
Zikruhu hangi sözü? Elif lam mim sözü hakkında ihtilaf ettiler. Kâle fekâle ba'duhum, bazıları dedi ki huve, bu elif lam mim sözü huve ismu min esmail Kur'ani, Kur'an'ın isimlerinden bir isimdir dediler. Ve kâle ba'duhum, bazıları da dedi ki huve fevatihu yeftahullahu bihel Kur'an, Kur'an'ı Allahu Teala açmak için kullandığı bir takım fatihalardır. Yani besmele gibi Kur'an'a giriş için kullanılan bir takım kelimelerdir. Ve kâle ba'duhum, bazıları da dediler ki huve ismun lissurati, bu surenin ismidir. Yani hangi surenin başında hangi harf, hurufu mukatta varsa, mesela diyelim ki Hamim ise o surenin ismi Hamim'dir. Ama bu görüş zayıftır herhalde. Çünkü mesela Hamim'le başlayan kaç tane sure var? Öyle hepsinin ismi Hamim olamaz. Ve kâle ba'duhum, yine müfessirlerin bazıları dediler ki huve ismullahil el-a'zam, bu Allah'ın ismi azamıdır. İsmi azam biliyorsunuz kıymetli arkadaşlar, hadis-i şerifte geçiyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Allahu Teala'nın bir ismi vardır ki o isimlerin en büyüğüdür. Onunla yapılan dualar reddolunmaz. İşte bazı müfessirlerin görüşüne göre Elif Lam Mim Allah'ın ismi azamıdır. Ve kâle ba'duhum, yine bazıları dediler ki huve kasemun eksemallahu bihi, o bir yemindir. Elif Lam Mim bir yemindir. Eksemallahu bihi, Allah'ın yemin ettiği bir yemindir ki ve hiye min esmaihi, o Elif Lam Mim Allah'ın isimlerinden bir isimdir. Kendi ismiyle yemin etmiştir. Yani bazı müfessirlere göre Elif Lam Mim Allah'ın bizatihi kendi ismidir ve o e, isme yeminle başlamıştır. Ve kâle ba'duhum, bazı müfessirlerde dediler ki likulli kitabin sirrun, her kitabın bir sırrı vardır. Ve sirrul Kur'ani fevatihuhu, Kur'an'ın sırrı ise bu fevatihuhu dediği hurufu mukattalardır. El kavlu fi tevili kavlihi teala zalikel kitabu la raybe fihi huden lil muttakin. Allahu Teala'nın bu ayetindeki e, mana hakkında kâle âmetul müfessirin, müfessirlerin geneli dediler ki tevilu kavlihi teala, Allahu Teala'nın sözündeki tevil zalikel kitap sözündeki ne mana geliyormuş bu zalike arkadaşlar? Zalike şu demek, biliyorsunuz. Şu kitap, asıl manası direkt manası şu kitaptır. Bu kitap değil. Bazı müfessirler dediler ki şu derken, zalike derken hâze kastedilmiştir. Hâze de bu demek. Yani şu kitap derken Allahu Teala bu kitap demek istemiştir. Şanını yüce tutmak için uzak ismi işaretlerle kullanılmıştır. Bu yerine şu demiştir.
Ve kâle ba'duhum, bazıları da dediler ki zâlikel kitap, bu kitap buradaki mana yani bihi tevrate vel incile, bununla Tevrat ve İncil kastedilmiştir dediler. El kavlu fi tevili kavlihi teala, Allah-u Teala'nın şu sözündeki e, mana la raybe fihi sözündeki ve tevilu kavlihi la raybe fihi, bunu tekrar ediyor kıymetli arkadaşlar. Yanlışlıkla şurayı çiziyorum. Yani baskıda iki kere çıkmış. Kavli Teala la raybe fihi, yani ne demekmiş? La şekke fihi, onda bir şüphe yoktur. Peki vel ha'u, yani şu fihi'deki ha, yani la raybe fihi'deki ha nedir? Elleti fi fihi, şu fi'deki ha nedir? Aidetun alel kitabi, kitaba dönücüdür. Yani kitabı kastediyor. Fihi onda, yani o kitapta kastediliyor. O kitapta bir şüphe yoktur. Kennehu kâle, sanki Allah-u Teala şöyle demiştir. La şekke fi zâlikel kitabi. Bu kitapta hiçbir şek şüphe yoktur. Ennehu, o kitap min indillahi, Allah katındandır. Huden, hidayet edicidir, hidayettir. Lil muttakin, müttakiler için. El kavlu fi tevili kavlihi teala. Allahu Teala'nın şu sözündeki mana huden sözündeki ne? Huden minet dalaleti, sapıklıktan hidayete manasındadır. Sapıklıktan hidayet ittiricidir. An İbni Mes'ud'in, İbni Mesud'dan ve an ve an nasin, ve bazı insanlardan, o insanlar da min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz Aleyhisselam'ın ashabından bir takım insanlardan şöyle bir görüş vardır. Huden lil muttakin, bunun manası yekulu, diyorlar ki o insanlar nurun, nurun lil muttakin, müttakiler için bir nurdur. Allah'tan korkanlar için bir nurdur. Vel huda fi hadel mevdi'i, bu mevzudaki huda, hüden yani kelimesi nedir? Mastarun, mastardır. Min kavlike, senin şu sözündeki örnek olarak bir cümle kuruyor. Hedeytu fulanen et-tarika. Ben yol gösterdim fulanen falanca kimseye et-tarika yolu gösterdim. İze erşettuhu, arkadaşlar bunu yanlış yazmışlar. Erşettuhu yazmışlar. Erşettehu olacak. İze erşettehu ileyhi, sen onu sen ona yolu gösterdiğin zaman böyle dersin. Ve deleltehu aleyhi, sen ona Yolu göster, deleltü, erşettu, bunlar e, aynı mı? Deleltehu aleyhi, sen ona yolu delalet ettiğin zaman, yani yolu gösterdiğin zaman böyle dersin. Hüden, hedeytü kelimesini kullanırsın. Yani yol gösterme manasında. Bu yüzden böyle bir cümle kuruyor. Örnek veriyor. Ve beyyentuhu, bu da aynı yine. Hepsinde peş peşe aynı hata yapılmış. Ve beyyentehu lehu, sen ona beyan ettiğin zaman neyi? Et tarika, yolu beyan ettiğin zaman. Çünkü niye? Buradaki hatayı nerede anlıyoruz? Kavlike, senin şu sözüne, he, senin şu sözün burada tuyu doğru kullanmış ama burada sen onu irşad ettiğin zaman, delalet ettiğin zaman ve ona açıkladığın zaman. Fe in kâle lene lene kailun. Bir kail, yani bir kişi bize dese ki, fe in eğer kâle dese lene bize kailun birisi, bir diyici. Ne dese? Evema kitabullahi nuran illa lil muttakin. Bu Allah'ın kitabı sadece müttakilere mi bir nurdur dese. Ve la raşaden illa lil mu'minin. Sadece müminlere mi bir yol göstericidir dese, biz ne deriz? İşte kıymetli arkadaşlar, burayı almamış. Bu e, üniteyi hazırlayan hocamız ne yazık ki burayı almamış. Cümle yarıdan kafasına göre kesmiş istediği yerden. E, yani cümlenin manasına, e, metnin manasına hiçbir riayet edilmemiş. Kabataslak kopyala yapıştır yaparak yapılmış. Ben asıl metnine baktığım zaman biz diyor ki biz ona deriz ki yudillu bihi men yeşe ve yehdi bihi men yeşe. Allah bununla dilediğini saptırır, dilediğini hidayete erdirir ama ve me yudillu bihi illel fasikin. Bunları ancak fasıkları yoldan çıkarır bununla. Yani günahta ileri giden, yoldan çıkan kimseleri, yoksa durup dururken bir kimseyi bu kitapla saptırmaz veyahut da bir kimseyi durup dururken hidayete erdirmez. Ancak hidayete ermek isteyen, bu konuda gayret gösterenleri ve başka bir ayet daha veriyor asıl metinde. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minin ayetini söylüyor. Bu Kur'an müminler için bir şifadır, rahmettir. Ve la yazidul ve la yazidu zalimine illa hasara. Zalimlerin de ancak hüsranını arttırır. Arkadaşlar YouTube'a video on beş dakikadan fazla atamıyormuşum. O yüzden burada e, biraz daha ileri gideyim, sonra keseceğim. E, geri kalanını hemen bir sonraki bir videoda devam edeceğim. An İbn Abbas'ın, İbn Abbas'tan rivayetle lil muttakine, buradaki bu söz e yani ellezine yehzerune minallahi, Allah'tan çekinen, korkan kimseler, Azze ve Celle, aziz ve celle olan Allah'tan, Ama Allah'ın neyinden? Ukubetehu. Burası bedelün e, e, ba'dun min kul. Yani Allah'ın azabından çekinenler. Hangi konuda? Fi terki ma ya'rifune minel huda, hidayetten bildiği şeyleri terk etme hususunda Allah'ın azabından çekinirler. Ve yercune rahmetehu, ve Allah'ın rahmetini ümit ederler. Ne yaparak? Bit tasdiki bima ca'e bihi, onun getirdiği şeyleri tasdikle. Allah'tan gelen şeyleri tasdikle Allah'ın rahmetini ümit ederler. Haddesena Ebu Kureyb'in. Ebu Kureyb bize anlattı. Haddesena Ömer'u Ebu Hafs'ın. Hazreti Ömer bize anlattı. O da an Said İbni Ebi e, Arubete. O da bundan anlatmış. O da an Katadete. O da Katade'den. Huden, buradaki huden lil muttakin. Buradaki e, huden lil muttakin sözü bu kimmiş bunlar? Hum onlar ki men na'atehum ve vas ve vasafehum, Allahu Teala onları sıfatlandırdı. Feethbete sıfatehum, onların sıfatlarını sabit etti. Aslında ben şuraları böyle okumak isterdim. Doğrusu da budur. Men öyle kimse ki ne'atehum. Burada şedde, burada şedde. Doğrusu bu olur müteaddi yapmak için. Feethbete sıfatehum, onların sıfatlarını sabit etti. Hangi sözüyle? Fekale, şu sözüyle dedi ki ellezine, o müminler ki ellezine yu'minun, onlar ki iman ederler. El muttakini sıfatlandırıyor Allah-u Teala. İman ederler bil gaybi gaybe ve yukimune salate, namazı kılarlar ve mimme razaknahum yunfikun, Allah'ın onlara verdiğimiz rızıktan infak ederler. Evet. An İbn Abbas'ın, İbn Abbas'tan lil muttakin, lil muttakin söz neymiş? Kale el mu'minine ellezine yettekûne eşşirke, şirkten korkan kimselerdir müttakiler. Ve ya'melûne bi taati, şurada da ha olması lazım. Ee, ve Allah'ın taatıyla amel ederler. Allah'a itaatle amel ederler. Arkadaşlar süremiz doldu. Bir sonraki videoda devam edeceğim inşallah.